Kardeşlerim, ikinci sezonun da sonuna yaklaşıyor. Diziye geçen sezon sonunda olduğu gibi yine önemli ayrılıklar damgasını vuruyor. Kardeşlerimin çok önemli bir oyuncusu son bölümde diziye veda etti. İşin ilginç yanı bu ayrılık geçen hafta sosyal medyada izleyiciler tarafından tahmin edilmişti. İkinci sezonunu da çok başarılı geçiren ATV dizisi Kardeşlerim, yaz tatili için gün sayıyor. Geçen sezon sonunda birçok oyuncusunun ayrılığıyla gündeme gelen dizi bu senede aynı şeyi yaşıyor. Dizinin çok önemli karakterlerinden biri olan Harika'yı canlandıran Gözde Türker, cumartesi akşamı yayınlanan 52. bölümle ekibe veda etti. İşin ilginç yanı geçen hafta sosyal medyada gündeme gelen yorumlarda bu ayrılık izleyiciler tarafından tahmin edilmişti. Sosyal medyada dizi yorumları yapan Deniz Tural, setten çekilmiş bir selfie'yi hesabında paylaşarak şunu yazmıştı: "Kardeşlerim dizisinden bir ayrılık daha mı geliyor yoksa? Selfie de var ki eyvah eyvah. Acaba?" Bunun üzerine bir izleyici de şu yorumu yapmıştı: "Kadir sahnesinde selfie Kadir'in yeni iyi için çekilmişti ve Kadir öldü. Kaan için uçurtma etkinliği yapıldı ve selfie çekildiler, ölen Kaan oldu. Şimdi de Harika için toplanıldı, Harika mı çıkacak? Ya da Süsen'in evi olduğu için Süsen mi?" Böylece dikkatli izleyicinin tahminlerinden biri tuttu ve fotoğrafta yer alan Harika'yı canlandıran Gözde Türker Kardeşlerim dizisinden ayrıldı. Gözde Türker'in diziden neden ayrıldığı ile ilgili bir açıklama yapılmadı. Ancak Kardeşlerim dizisi izleyicinin hiç beklemediği ayrılıklara imza atmakla meşhur. Geçen sezon sonunda birçok oyuncusunun ayrıldığı Kardeşlerim, dizinin baş karakterlerinden Kadir ve Melisa'yı canlandıran Halit Özgür Sarı ve Damla Su İkizoğlu sezonun ortasında diziye veda etmişti. Bu sezon sonunda da önemli ayrılıkların olması bekleniyor. Gelen ilk sürpriz isim de Gözde Türker oldu.